iki bin yirmi iki yılını rekorlarla kapatan Borsa İstanbul cephesinde yeni yıl yüksek bir dalgalanmayla başladı. Kur cephesinde sakinlik devam ediyor olsa da Borsa İstanbul cephesindeki bu volatilite iki bin yirmi üç yılının bir işareti mi? Bu aşamada sorgulanan en önemli soru aslında bu. iki bin yirmi iki yılı küresel piyasalar tarafında çok pozitif geçmedi. Pandemiden çıkış sonrası artan tedarikzinciri sorunları, arzın talebi karşılayamaması, üstüne Rusya-Ukrayna tarafında yükselen jeopolitik tansiyon ve beraberinde getirdiği enerji krizi, bunların hepsi bir araya gelerek yüksek bir enflasyon baskısı oluşturdu. Ve buna tepki olarak da birçok gelişmiş ve gelişmekte olan ülke Merkez Bankası faiz arttırım sürecine gitti. Bu da doğal olarak e, küresel hisse senetleri piyasasında e, bir baskıyı beraberinde getirdi. İçeriye döndüğümüzde ise tüm merkez bankalarının aksine enflasyon pahasına büyümeyi öncelikleyen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirim sürecine giderek Borsa İstanbul'u destekledi. Bir yandan yüksek enflasyonun getirdiği ve negatif reel faizlerin getirdiği getiri arayışı, diğer taraftan görece yüksek büyümeyle şirket karlılıklarının devam etmesi Borsa İstanbul'daki getirileri rekor düzeylere taşımaya yetti. iki bin yirmi iki yılını yüzde iki yüze varan T L bazında getiriyle kapatan Borsa İstanbul bir yandan da dolar bazında da yüzde yüz on ikilik bir getiriyle tüm yatırımcılarını mutlu etti. Ancak iki bin yirmi üç yılına farklı bir tablo ile girdik. iki bin yirmi iki yılında yaşanan bu yükselişi zaman zaman enflasyon ralisi, zaman zaman getiri arayışı ralisi olarak adlandırdık. Hatta zaman zaman çaresizlik ralisi olarak da adlandırdığımız dönemler oldu. Yatırımcı hem alternatif piyasalardaki getirilerin çok düşük kalması hem yanı yeni halka arzlarla borsanın teşvik ediliyor olmasıyla ciddi bir teveccüh gösterdi ve bu süreçte biraz, biraz demeyelim aslında epeyce yabancı yatırımcının da uzakta duruyor olmasıyla arz tarafının kısıtlı kalması en ufak bir talepte borsayı yukarı taşımaya yetti. Ancak iki bin yirmi üç yılına başlarken tablonun ufak ufak değişmeye başladığını söylemek mümkün. Devraldığımız tabloda değişiklikler ne tarafta dersek en başta bir seçim yılına adım atmış durumdayız. Birkaç senedir siyaset cephesinin e, piyasaları etkilemekten uzak kaldığı bir, bir dönemi geride bırakırken iki bin yirmi üç yılıyla birlikte artık siyaset cephesini de bolca konuştuğumuz bir yıla giriyoruz.
İstanbul Belediye Başkanlığı'nın dava süreci, Halkbank, Vakıfbank derken yine H D P davalarıyla ve sonrasında da adayların açıklanması sonrasında bolca seçimi konuştuğumuz bir dönem olacak. Gelecek açıklamalar zaman zaman volatiliteyi arttırıyor olacak. Bunun haricinde evet, enflasyonda baz etkisiyle bir düşüş görüyoruz. yüzde altmış beşlerde yılı tamamladıktan sonra muhtemelen ilk çeyrek sonlarına doğru yine baz etkisinin verdiği destekle yüzde ellilerin altına doğru enflasyonun geri çekildiğini gör-, söylememiz mümkün. Bu reel anlamda hala negatif reel faizlere denk geliyor olsa da alınan son makro ihtiyati tedbirlerin bankacılık sektörünü mevduat rekabetine itiyor olması yüzde otuzlara varan faiz oranlarını, yıllık mevduatta faiz oranlarını gündeme getirmiş durumda. Hala borsa açısından tam bir alternatif gibi görünmese de beklenen enflasyonun yüzde kırk kırk beşer olduğu bir süreçte yüzde otuz üzerindeki mevduat faizleri borsaya yavaş yavaş alternatif oluşturmaya başlıyor diyebiliriz. Yine iki bin yirmi iki yılı boyunca Fed'in agresif faiz arttırımları paralelinde yükselen ve değer kazanan dolar karşısında güçsüz kalan altın fiyatları da Fed'in faiz arttırımlarında sona yaklaşmasıyla birlikte değer kazanma sürecine girdi. Hem dolardaki artışı hem de altının onsundaki artışı yansıtması açısından gram altının da yatırımcılar açısından iyi bir alternatif oluşturmaya başladığını söylemek mümkün. Tüm bunlara ek olarak iki bin yirmi iki yılında yoğun bir satış baskısıyla karşılaşan yurt dışı hisse senetlerinde de yavaş yavaş faiz arttırımlarının sonuna geliniyor olması burada da toparlanma beklentilerini güçlendirmeye başladı. Bu anlamda yerli yatırımcılar açısından yabancı hisse senedi fonlarının da yavaş yavaş bir alternatif olarak ön plana çıkmaya başladığını söylemek mümkün. E, toparlayacak olursak yılın ilk çeyreği açısından seçime kadar olan süreçte mevcut ekonomik büyümeyi teşvik edecek politikalarda bir değişiklik beklemediğimiz için hala borsanın öncelikli yatırım alternatiflerinden biri olacağını düşünmeye devam ediyoruz. Ancak sonrası için belirsizlikler hayli yüksek. Bu anlamda yatırımcıların iki bin yirmi iki yılındaki yüzde iki yüze varan, hatta hisse bazında bunun çok daha üzerinde getirilerin sağlandığı iki bin yirmi iki yılındaki bu tabloyu iki bin yirmi üç yılında beklemelerinin çok rasyonel olmadığını, şuursuz getiri arayışından artık risk getiri dengesini daha iyi yönetmemiz gereken, alternatifleri de portföylerde düşünmeye başlamamız gereken ve yine hisse seçimlerinde de Çok daha seçici davranmamız gereken, güçlü bilançosu olan, global anlamda rekabet gücü yüksek, belli oranda en az yüzde elli diyorum ben buna, ihracat payı, ihracat geliri olan şirketlere, aynı zamanda yine hikayesi olan şirketlere yönelmenin daha doğru olduğu bir süreçteyiz. Artık getiri arayışlarının biraz daha alternatif boyutlar kazandığı bu süreçte iki bin yirmi üç yılı için belki de söyleyebileceğimiz en önemli ve en açık nokta artık volatilite çok daha fazla birlikte bizle birlikte olmaya devam edecek. Bu anlamda yatırımcıların risk getiri dengesini iyi gözetmelerini ve muhakkak pozisyona girerken disiplinli bir şekilde özellikle hisse senetleri tarafında stoplarına riayet etmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Herkese bol şans, iyi yıllar.